Fenerbahçe, Ederson transferinde resmi anlaşmayı açıkladı. Ali Koç düğmeye bastı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, transferde büyük bir hamle yaptı. Sarı lacivertli kulüp, İngiliz devi Manchester City ile Ederson transferi için anlaşmaya vardı. Taraflar kaleci Ederson'un transferi için on üç milyon euro bonservis bedeli üzerinde el sıkıştı. Ederson İstanbul'a geliyor, sözleşme iki bin yirmi sekize kadar Manchester City'den ayrılarak Fenerbahçe'ye katılacak olan otuz iki yaşındaki tecrübeli kaleci Ederson bugün öğle saatlerinde İstanbul'a gelecek. Ederson, Sarı lacivertli kulüp ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar resmi sözleşme imzalayacak. Kerem Aktürkoğlu İstanbul'a geldi. Ayağının tozuyla yaptığı ilk açıklama sonrası ortalık karıştı. Türkiye'nin en büyük ve şerefli kulübüne geldiğim için çok mutluyum, diyen Aktürkoğlu'nun sözleri eski takımı Galatasaraylıları ayağa kaldırdı. Marco Asensio Fenerbahçe için İstanbul'da Fenerbahçe'nin transfer görüşmelerinde bulunduğu U İspanyol futbolcu Marco Asensio İstanbul'a geldi. Özel uçakla Sabiha Gökçen Havalimanı Genel Havacılık Terminali'ne gelen Asensio'yu Sarı Lacivertli kulübün yetkilileri karşıladı. yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu Mallorca, Real Madrid, Espanyol, Aston Villa ve Paris Saint-Germain takımlarında forma giydi. Bu tarz haberlerden haberdar olmak için kanalıma abone ol, bildirimleri aç.